Evet değerli arkadaşlar, iki gün önce Sayın Büyükşehir adayımız Mustafa Sarıgül ile beraber burada bir basın toplantısı yapmıştık. Ve o basın toplantısında Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamış olduğu tutanaklarla bizim elimizdeki ıslak imzalı tutanaklar arasında farklar tespit ettiğimizi, bunun yaklaşık üç bin beş yüz sandıkta fark oluştuğunu gördüğümüzü ve ilçe örgütlerimizin bununla ilgili gerekli itirazları yaptığını ya da yapmakta olduğunu açıklamıştık. O gün orada size açıklamış olduğum örneklerden bir tanesinin sonucunu aldık. Birazdan size açıklayacağım evrak resmi evraktır arkadaşlar ve seçimde sahtecilik yapıldığı resmi evrak yoluyla tespit edilmiştir. O gün açıklamış olduğum örneklerden bir tanesi Kağıthane ile ilgili olan örnekti ve o Kağıthane ile ilgili olan örnekte Cumhuriyet Halk Partisi'nin almış olduğu oy bir kalem oynatmasıyla azaltılmış, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin almış olduğu oy yine aynı kalem oynatmasıyla arttırılmıştı. Buna benzer örnekler vardı. Şimdi bu örneklerle ilgili bizim Kağıthane İlçe Seçim Kurulu'na yapmış olduğumuz ilçe başkanlığımız yoluyla ilçe, e, Kağıthane İlçe Seçim Kurulu'na yapmış olduğumuz elli beş sandıkla ilgili yapılan itirazın sonuç tutanağının bazı bölümlerini birazdan sizinle paylaşacağım. Buradan bu yapmış olduğumuz otuz Mart iki bin on dört seçimlerinin ne kadar vahim bir şekilde sayımlarının yapıldığı ya da partilerin oylarının ne şekilde sayıldığı ile ilgili en somut örnektir arkadaşlar. Seçim kurulu yapılanın hata değil, sahtecilik olduğunu aynen kabul etmiştir. Bu sahteciliği yapanlarla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunacağını da burada ifade etmiştir. Bu tutanaktan birazdan sizlere dağıtacağız. Bununla, buradan size birkaç örnek vereyim değerli arkadaşlar. Bu, e, İlçe Seçim e, Kurulu Başkanlığı'nın kararı. bin otuz üç nolu sandık. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis oyları yönünden yüz bir oy yazıldığı ama birleştirme tutanağına bir oy olarak geçtiği. Aynı sandık. A K P'nin ilçe belediye meclis oyunun sayım cetvelinde doksan bir olduğu ama yüz doksan bir olarak birleştirme tutanağına geçtiği. Aynı sandık. A K P'nin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın oyunun yüz olarak çıktığı ama birleştirme tutanağına yüz elli beş olarak geçtiği. Aynı sandık. Pardon, bin elli yedi nolu sandık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye meclis oyunun seksen dört olduğu ama dört olarak birleştirme tutanağına geçtiği.
Yine aynı sandıkta A K P'nin oyunun yüz kırk bir olduğu, birleştirme tutanağına iki yüz yirmi bir olarak geçtiği. Değerli arkadaşlar, bununla ilgili size bir iki örnek daha okuyacağım ve ondan sonra bunun nasıl sonuçlandığıyla ilgili, e, yorumlarımızı paylaşacağız. bin yüz yirmi altı nolu sandık. Dikkat ediyorsanız bu rakamlarda bir rakam oynaması yoluyla sonuçlar değişiyor. Bizim elimizdeki ıslak imzalı tutanaklarda, bizim itiraz, bizim gördüğümüz tutanaklarda sandık başında yapılan ve imza altına alınan tutanaklardaki oylarla ilçe seçim kurulunun kendi bilgisayarlarına girerken yapmış olduğu tutanaklar arasındaki farkları açıklıyorum. bin yüz yirmi altı nolu sandık. Büyükşehir Belediyesi oyunun Cumhuriyet Halk Partisi'nde yüz yirmi yedi oy yazıldığı, birleştirme tutanağında yirmi yedi olarak geçtiği. Aynı sandık. A K P oylarının yüz dokuz iken iki yüz dokuz olarak geçtiği. Aynı sandık İlçe Belediye Başkanlığı Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz on üç olan oyunun on üç olarak geçtiği. Aynı sandık A K P'ye çıkan oyların doksan dokuz olması gerekirken yüz doksan dokuz olarak geçtiği. bin iki yüz on nolu sandık Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir oyunun yüz sekiz iken sekiz olarak geçtiği. Aynı sandıkta A K P Büyükşehir Belediyesi oyunun yüz dört iken iki yüz dört olarak geçtiği. Yine aynı sandık Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Belediye Başkanlığı oyunun doksan dokuz olmasına rağmen otuz dokuz olarak geçtiği. Değerli arkadaşlar, burada birçok yurttaşımız bunun seçimlerde yapılan hatalar olduğunu, insan hatası olduğunu düşünebilir. Yalnız İlçe Seçim Kurulu burada en sonda bütün bu tutanaklara tahrifat yapıldığını, elle düzeltmeler yapıldığını ve bu şekilde seçim sonuçlarıyla oynandığını açık net bir şekilde kabul ediyor. Oradaki kararı okuyorum arkadaşlar size. otuz altı sandıkta yapılan hataların kalemle yapıldığı, hem sayı hem yazıyla düzeltmeler yapıldığı ve belli bir partiden diğer bir partiye aktarmalar yapıldığı. Ancak bu aktarmaların hangi aşamada ve kimler tarafından yapıldığı, sahte işlemlerin kim ve kimler tarafından yapıldığının tespiti için İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulmasına karar veriyor İlçe Seçim Kurulu. Bu evrak, bu karar Kağıthane seçimlerinde çok aleni bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi oylarının Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kaydırıldığının resmidir arkadaşlar. İşte size seçimde hile yapıldığının, sahtekarlık yapıldığının İlçe Seçim Kurulu kararı vasıtasıyla açık örneği. Bu kararı birazdan sizlere dağıtacağım. Bu kararın sonucunda Ortada başka bir vahim örnek var. Onu ilçe başkanımız sizinle paylaşacak, Sayın Zeynel Öztürk. iki bin iki yüz sekiz nolu sandıkla alakalı. Yani o kadar pervasızca bir sahtekarlık yapılmış ki sandıkta kullanılması gereken oy miktarının üzerinde bir oy çıkmış. Biraz aceleye gelmiş herhalde arkadaşların yaptığı iş. Değerli arkadaşlar, bütün bu sayımların sonucunda, bizim yapmış olduğumuz itirazların sonucunda Kağıthane'de, Büyükşehir'de almış olduğumuz oy dokuz yüz elli iki artıyor. İlçe belediyesinde almış olduğumuz oy dokuz yüz seksen iki artıyor. Mecliste almış olduğumuz oy bin on altı artıyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi hanesine iki bin dokuz yüz elli oy artı yazılıyor. A K P'nin hanesinden de üç bin iki yüz on oy çıkarılıyor. Şöyle düşünün. Biz iki rakip partiyiz. Seçimde iddiası olan iki partiyiz. Bir partinin oyundan üç bin iki yüz on düşülüyor. Başka bir partinin oyundan oyuna iki bin dokuz yüz elli ekleniyor. Bu tür oy, bu tür sahtekarlıklar diğer ilçelerde de yapıldıysa ve henüz tespit edilmediyse, çünkü tespit edilmemesi için bilgisayar üzerinde oynama yapılıyor ve olabildiğince bir tek rakam değiştirilerek bunlar yapılıyor. Kaç tane ilçenin sonucu değişti arkadaşlar? Bununla ilgili biz sandık kurullarının, seçim kurullarının olabildiğince hızlı bir şekilde bu kararı da göz önünde bulundurarak bizim yapmış olduğumuz başvuruları tekrardan değerlendirmelerini ve bu seçimlerde aleni bir şekilde şaibe olduğunu Kağıthane İlçe Seçim Kurulu'nun kabul ettiği şekilde oralarda da seçim kurullarında da eğer farklı bir sonuç ortaya çıktıysa bunu bir an önce incelemelerini ve karara bağlamalarını istiyoruz. iki bin on dört otuz Mart seçimlerinde maalesef, maalesef adil bir seçim yapıldığı ve bu seçimin sonucunda ortaya çıkan oyların vatandaşımızın gerçek oyları olduğu kanaati oluşmamıştır arkadaşlar. Sayın Bakan bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Dedi ki trafolara kedi girdi. Trafolara kedi girdi, elektrikler kesildi. Öyle görünüyor ki seçim kurullarına da fare girmiş, oyları kemirmiş. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ben şimdi sözü ilçe başkanımıza bırakacağım. Size, size özellikle, özellikle iki bin iki yüz sekiz nolu sandıktaki absürt durumu net bir şekilde sizinle paylaşacağım. Buyurun başkanım.
Değerli basın mensupları, sevgili il başkanımız açıkladı sizlere. Birazdan kendisi o hususu da tamamlayacak. Aslında bu seçimlerin iptal edilmesi gerekir. elli altı tane, elli beş tane ki bizim ve Milliyetçi Hareket Partisi ile bu yüzlerin üzerine çıktı bu sandıktaki sahtecilikler. Sadece bizim otuz altı sandığımızdaki olan itirazımız, diğerleriyle ilgili itirazımız kısmen reddedildi. Onunla ilgili seçim kuruluna bugün başvurumuzu yapacağız. Ama gerçekten Türkiye bir skandal yaşıyor. Sayın İl Başkanımız bunu size çok açık bir şekilde anlattı. Sistematik olarak değerli arkadaşlar, hepiniz bizler seçim kurulu başkanlıkları da yaptık. Seçim kurullarında da görev yaptık. Hiçbirimiz Şu tutanağı imzalayıp parti temsilcisine verdikten sonra, parti temsilcisine verdikten sonra gelip okulun önünde hiçbir öğretmen, hiçbir sandık görevlisi okulun önünde bu rakamların üzerinde oynamaz arkadaş. Oynamasını akıl almaz. Buna akıl tutulması denir. Resmen o kişinin akılının tutulması lazım ki bu rakamların üzerinde okulun önünde sıra beklerken sandığını teslim edeceği zaman bu rakamların üzerinde oynasın. Niye oynasın? Beş tane siyasi parti temsilcisine altında kendi imzası ve seçim kurulunun mühürü, sandık kurulunun mühürü olan sonuç birleştirme tutanağını teslim ediyor. Bizce bunların özellikle ilçe seçim kurulunda birleştirme tutanaklarına geçerken ve bilinçli olarak bir talimat gereği ve görevlendirilen birileri tarafından yapıldığı ortaya çıktı. Değerli arkadaşlar, hata bir tanesinde olur. Bir partiden A partisine ya da ne hikmetse yüzün üzerinde sandık açtırdık. Hiçbirinde ne bize ne bir başka partiye bir oy fazla yazılmamış. Hani hata olur da bir yerde A partisine bir oy fazla yazılır, bir yerde B partisine. Ama maalesef Sayın İl Başkanımızın anlattığı gibi bizim sandıklarımızda on beşe yakın sandığımızda sistematik olarak yüzer oy kaydırılmış. Sistematik olarak. Şimdi değerli arkadaşlar, Sayın Yargıçlar anlatın. Sayın Yargıçlar anla, burada kararlarını verdiler. Sahtecilik var. Biz İl Seçim Kurulu'na gideceğiz il başkanlığımızla birlikte. İl Seçim Kurulu'ndan sonra bu işi Yüksek Seçim Kurulu'na taşıyacağız. Tam kanunsuzluk ve sahtecilik yasa gereği seçimlerin iptalini gerektirir. Eğer orada bir sahtecilik varsa sonuca etki edip etmemesi önemli değil. Ama açılan yüz yedi yüz sekiz sandığın tamamının, hiç ayrım olmaksızın tamamının üzerinde şu elimizde tertemiz olan sandık sonuç tutanakları maalesef oralarda tarifatlı bir şekilde. Maalesef tarifatlı bir şekilde. Hani Yavuz hırsız minareyi çalar ama bazen de minarenin ucu kılıfını deliyor. Şimdi bu böyle bir sonuç değerli arkadaşlar. Bunu şunun için il başkanlığımızın denetimi altında bugüne bu seçimlerde yaklaşık otuz dokuz ilçemizin sandık kurullarında biz oylarımızı çaldırmadık. Sandık kurullarında oylarımızın üzerinde önlenmesini, e, elde götürmelerini önledik. Bunu yapamayınca ilçe seçim kurulu devreye girdi. İki kademeli bir hırsızlık. Birinci hırsızlığı önledik biz orada. Bütün sandık kurullarımızda, bütün İstanbul genelinde en az iki üç müşahidimiz ve temsilcimiz vardı. Şimdi değerli arkadaşlar, iki bin sekiz nolu sandık, iki bin iki yüz sekiz nolu sandık değerli arkadaşlar. Sandık seçmen listesinde yazılı olan seçmen sayısı üç yüz on iki.
üç yüz on iki seçmeni var. Yani tümü gelecek, oy kullanacak üç yüz on iki. Sandığa teslim edilen zarf sayısı üç yüz yirmi. Teslim edilen oy pusulası, bakın değerli arkadaşlar, oy pusulası da üç yüz elli üç. Sandık sonucu bu gerçeği olan seksen sekiz A K P, sonra diğer dağılımlar var, yüz otuz beş biz, toplamı iki yüz elli dört. Toplamı iki yüz elli dört değerli arkadaşlar ve bu doğru, gerçek. Şimdi bu eğer bu tahribatlar sandık kurulundan yapılmış olsa değerli arkadaşlar, şu birleştirme tutanağının tutmaması lazım. Bilgisayara girdiğinde bu birleştirme tutanağının eğer sandık kurulundan herhangi bir kişi bu rakamlar üzerinde oynamış olsaydı, bu birleştirme tutanağına girdiğinde program gereği birleştirme tutanağının bilgisayarı diyecekti ki, error mu diyorlar İngilizce başkanım, bilmiyorum ben onu. Burada hata var diyecekti. Burada hata var diyecek, o hata verilmiyor. Şimdi sandık kurulu birleştirme tutanağını, yani ilçe seçim kurulu tarafından düzenlenen birleştirme tutanağını okuyorum değerli arkadaşlar. iki bin iki yüz dokuz, iki yüz sekiz nolu sandık. Seçmen sayısı üç yüz on iki. Sorun yok. Sandıkta oy kullanan seçmenlerin sayısı bir anda yüz altmış. üç yüz altmış iki. Değerli arkadaşlar, seçmen sayısı üç yüz on iki. Sandıkta oy kullanılan seçmen üç yüz altmış iki. Sandıkta geçerli oy üç yüz elli dört. Geçerli sayılan oy pusulaların tamamı üç yüz elli dört. A K P yüz seksen sekiz. Bizim oyumuz aynen korunuyor, yüz otuz beş.
Gerçek tutanakta seksen sekiz arkadaşlar.
seksen sekiz. Ve bir anda
Islak imzalı tutanak. seksen sekiz. Önüne bir koyuyorlar. Çok kolay çünkü.
bir rakam. Ve bütün bizim şeylerde de arkadaşlar, altını da burayı tahribatla, biraz önce Sayın Seçim Kurulu Başkanlarımızın kararında il başkanımızın açıkladığı gibi tahribatla burayı da üç yüz elli dört yapıyorlar. Ama bazılarını da unutmuşlar. üç yüz elli dört yapmış ama rakamla yapmış, yazıyı unutmuş. Yazıyı düzeltmeyi unutmuş, aceleye gelmiş. Oradaki memur çok hızlı yapmış, aceleye gelmiş. Tahrifat etmiş, üstünde bir daha gitmiş, bir daha dönmüş. Şimdi bunların yüzde doksanında seçim kurulunda tahribatlar var değerli arkadaşlar. Bu resmen bir sahtecilik. Bunun gibi onlarca, yüzlerce var. Biz bu seçimlerinin iptal edilmesinin hukuka uygun olacağını düşünüyoruz. Yasal süreci il başkanlığımızla birlikte devam ettireceğiz. Buyurun başkanım.
Şimdi değerli arkadaşlar, örnek çok açık.
Yani hem karar var, hem bu kararın içinde olan ve aslında birçok yerde de yapılmış olabileceği zannı oluşturan o sandıkta var olan seçmen sayısından daha fazla oy kullanıldığının ispatı da var. Bunun sisteme girildiğinin ispatı da var. Dolayısıyla biz şunu istiyoruz. Şunu söyleyemez hiç kimse. Evet, sahtecilik olmuştur ama seçim sonuçlarını etkilemez. Etkileyecek oranda sahtecilik olmamıştır. Hırsızlığın küçüğü büyüğü olmaz arkadaşlar. Eğer sahtecilik olduysa bu seçimin ki olduğu çok açık net bir şekilde ilçe seçim kurulunun vermiş olduğu kararla sabittir. Bu seçimin iptal edilmesi gerekir. Biz bu seçimin iptal edilmesi için gerekli başvuruların tamamını bugünkü basın toplantısından sonra ilçe başkanımızla beraber yürüteceğiz. Evet, sorularınız varsa sorularınızı alalım.
Başkanım, bu seçimin iptali Kağıthane konusunda mı müracaat yoksa il geneli mi?
Arkadaşlar, bu şu anda Kağıthane İlçe Seçim Kurulu'nun vermiş olduğu karar olduğu için Kağıthane ile ilgili konuşuyoruz. Evet, sorular varsa.